Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere iPhone'da kişileri nasıl SIM'e aktarırız sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak telefonumuzdan Apple Store'a giriyoruz arkadaşlar. App Store'a girdikten sonra burada arama bölümüne geliyorum ve arama bölümüne My Contacts yazıyorum. Zaten en üstte çıkıyor. En üstte çıktı arkadaşlar. My Contacts Backup. İlk sırada çıkan uygulamayı indiriyor. İlk sırada çıkan uygulamayı indiriyorum arkadaşlar. Uygulamamızın indirilmesi tamamlandı. Şu anda uygulamaya giriş yapıyorum. E, uygulama takip etsin mi diyorum. İzin ver diyorum. Rehberime erişmek istiyor arkadaşlar. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra burada rehberimizdeki kişileri yedeklemek için arkadaşlar hazır tutuyor. Burada yedekle tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra kısa bir süre içerisinde rehberinizi yedekliyor arkadaşlar. Burada aş- aşağıda e-mail yazıyor. E-mail tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada size ait olan bir e-mail adresi giriyorsunuz. Atıyorum ben kendi e, e-mail adresimi girdim. Daha sonra gönderme tuşuna bas, basıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra yedekleme başarıyla tamamlanıyor. Örneğin rehberimiz rehberimiz telefondan silindi veya başka bir telefona geçtik. Bu rehberi telefonumuza tekrar geri aktarmak için mail bölümüne geliyorum. Mail bölümüne geldikten sonra aşağıda göreceksiniz arkadaşlar V C F dosyası var. V C F dosyası, oraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra beş yüz elli dokuz kişinin tümünü ekle diyor. Yani rehberimdeki bütün kişiler telefonuma böylelikle geri gelmiş oluyor arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. M S I için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.